Merhaba arkadaşlarım, bu kanalda sınav süreçlerimi paylaşırken birazcık da goy goy yapıyorum. Ee, insanın huzurunu kaçıran mutlak bir şeytan var. Nedir bu? İnsanı andan uzaklaştıran, şimdiden uzaklaştıran, geçmişi ve geleceği düşünmek. Yani ne gelecekte olabiliyorsun ne geçmişe gidebiliyorsun. Geçmişe dönüş diye bir şey yok. Geçmişte kavga yapıyorsun ama boşuna. Ya da olmamış ihtimalleri düşünüyorsun. Geleceğe dair olacak mı olmayacak mı, şöyle olursa nasıl olur, böyle nasıl olursa nasıl olur. Hani doldan alıp boşa koymalar falan. E, Ve bakıyorsun puf, hepsi birer hayal yani, öyle bir şey yok bakıyorsun ve andan koparan şey bugün de kaybetmişsin. Bugünü kaybediyoruz. Bu insanlığın bence mutlak problemi, mutlak sorun olduğunu düşünüyorum. Ve bunu aşabilen insanların da ermiş olduğunu <laughs> düşünüyorum. Erebilmek, mutluluğa erebilmek, anda kalabilmek, anın dışına çıkmadan ana erebilmek. Bunu başarabilmemiz lazım. Zaten anı verimli geçiriyor olsaydık, verimli, mutlu, o zaman dolu dolu bir yaşam olurdu. Mutsuz bir yaşam değil. Mutsuz yaşamlar neden var? E sürekli geçmişe düşünürsen, geçmişe doğru gidersen, olmamış ihtimalleri göze alırsan, ne kadar ekmek o kadar köfte diyoruz mesela. Şimdi sınava çalışıyoruz. Ekmeğimizi al- almadık mesela. Hani acaba köfte koyacaklar mı? Ya koymazlarsa, ekmeği almamıza rağmen avucumuz boş kalırsa. Bunları düşünüyoruz. Bu da biz öğrencileri geri bırakıyor maalesef. Andan uzaklaştıran, mutlak huzuru bozan şey işte bu başka şeyleri düşünmek, anın dışındaki şeyleri düşünmek. O yüzden e, mottomuz bugünden itibaren şey olabilir. Anı verimli geçirmek, yani bugün e, daha iyi bizi oluşturmak. Geçmişte acemiydik, şimdi usta olmamız gerekir. Ama insan yaşamda her zaman acemi, hiçbir zaman usta olamıyor. Yani tecrübe ettiğin şey e, gerçekten andan uzaklaşmak ve bunu defalarca yapmışsın ama anda kalabilmeyi başaramamışsın. Bunda usta olamamışsın. E, bu acemiliğe e, artık pes denilmez mi? Yani hep aynı şeyi yapıyorsan aynı hata. Hatadır yani bu aslında. E, pes diyelim o zaman <laughs> kendimize. Hep andan uzaklaşıyoruz. Anı verimsiz kılıyoruz. Değerlendiremiyoruz. Yani bugünün muhabbeti buydu. Şimdi bugün neler yaptım? K P S S çalışmaları anlamında K P S S A grubu iktisat çalışıyorum. on gün hedeflemiştim ve bugün ikinci gün ve maalesef ki işler istediğim gibi gitmiyor. Ee, endişe duyuyorum çünkü bunları daha çok pratik etmem lazım, sorusunu çözmem lazım. Evet, dün arz talebi bitirdim. Hani ziyadesiyle sorularını da bitirdim aslında. Ama e, Konular çetrefilli hale geldikçe birazcık da endişe duyuyorum ki e, neyse yine de e, mikro iktisadı ben seviyorum. Faktör piyasalarına gelince bayağı bir önceden sinirim bozulmuştu. Hani oraya geldiğimde artık ne olacak bilmiyorum. Umarım on gün, onuncu günün sonunda e, bitirmiş olurum onu da. E, endişelerim var mı? Var. İşin içindeyken bile insanın endişeleri oluyor. E, bugün piyasa dengesi. Piyasa dengesine çalıştım ve piyasa dengesinde işte spesifik vergi, ad valorem ve ad vol <laughs> ad valorem vergi, e, onlara çalıştım. İşte kara borsa fiyatı nasıl olur e, vesaire vesaire. Ya bunları ben iktisatçı değilim ya. Ben bunları yapmak istemiyorum ama işte üç ay sonraki sınav için şansımı deniyorum. Neler yapabilirim? Bir sonraki sınav için yani seneye mesela girer miyim? Bilmiyorum. Bunun da cevabını bilmiyorum açıkçası. Seçenekleri çoğaltmak yaptığım şey şu anda. O yüzden işte bu vergi muhabbetlerine çalıştım. Götürü maktu vergi, buna çalıştım ve en son işte örümcek ağı teorisindeyim ve ona devam ediyorum. Bu akşam hala devam edeceğim. Bakalım nereye kadar geleceğim. Yani bugün çok verimli geçiremedim. Endişeler dediğim gibi aslında başlangıçta girizgah yaptığım konu da andan uzaklaşmak. Yani bugün andan uzaklaşmak hem beni üzdü. İşte neden daha önce çalışmadım, neden şöyle, neden böyle, kendimi biraz yedim bitirdim. E, yaptığım hataya ben işte ben kendimden de örnek veriyorum aynı zamanda. Hani insanoğlu birlikte öğreniyor. Öğrenebiliyor mu? Daha doğrusu öğrenmeye çalışıyoruz da öğrenebiliyor muyuz? Bunu da bilmiyorum. Çabalıyoruz ama en azından bir gayret var. Ona bakalım. Böyle işte yani bu akşam bunlara bakıyorum. Bakalım e, videolardan şey yapayım. Ben ne yapıyorum bu esnada? Ben e, İktisat Medresesi'nden, e, örümcek ağı teoreminden devam ediyordum. Bu akşam e, bunları bitireceğim. Sorularını yarın çözmeyi düşünüyorum. Yani birazcık ben de bu konular otursun. Yarın çözersem daha konuyu pekiştiririm diye düşünüyorum. E, bu akşam tüketici üretici rantı analizi ve e, evet bunu bitireceğim. Ardından etüt diyor. Vergi yansıması etüt. E, Harberger üçgeni, dara kaybı. E, evet yani bu işlemiş olduğumuz spesifik ad valorem e, sübvansiyonların matematiksel ve grafiksel işlemlerin etütlerini koymuş hocamız. Ne kadar da iyi yapmış. Yani şey e, mikro ve makro iktisat konu anlatım ve soru çözümleri ücretsiz olarak paylaşmış. E, izleyecek olanlar varsa tavsiye ederim. E, bu şekilde yani bugün e, maksimum gene iki buçuk saat iki buçuk saat daha atarım. Bugün çok olmadı. Bugün iki saat falan oldu yani. Dün daha iyiydik. Bu saatlerde daha iyiydik. Yani dört saate falan yaklaşmıştım.
Sabah erken kalkma meselesini çözmem lazım. Erken kalkmak nefretim. Ee, ya çünkü gece yatar yatmaz uykuya dalamıyorum. Ee, öyle bir problem var. Uyku, uyku benim en kıymetli şeyim. Ve sabah erken kalkmak beni çok üzüyor. Yani benim erken kalkabilmem için çok takıntı derecesinde e, bir şeyi kafaya takmam lazım. Ve hani dokuzda falan kalkabiliyorum ki bu da e, evet, içinde bulunduğum şey taktığım anlamına geliyor. Çünkü normalde e, on, on buçuk gibi kalkıyorum. Hani bu bir saat dahi olsa mesela benim için e, bir olay demektir. Bakalım bu saatleri beş buçuk, altı buçuk saatlere hani çekebilirsek eğer e, benim için çok daha iyi olacaktır ve günü daha tabii ki verimli hale getirebilmiş olacağız. Bugünün videosu böyle olsun. Bakalım yarın neler olacak. Ya şey, bu esnada hani düşünüyorum, e, ben bir sene boyunca her gün video çekersem e, üç yüz altmış beş videoyu da geçeceğiz yani. Bu hatıra işini birazcık fazla abartmış olacağım galiba ama süreci yönetme olsun. Bakalım neler başaracağız. Bunu canlı canlı böyle an be an paylaşmak bakalım beni de heyecanlandıran bir şey aslında. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.